Girne Okulu Fethiye Kampüsü'nde bulunan bin on nolu sandıkta oyunu kullanan İYİ Parti Fethiye İlçe Başkanı Tolga Turgutoğulları, seçimlerin herkes için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni etti.
Millet İttifakı olarak e, gereken her türlü çalışmalarımızı yaptık. E, İnşallah e, güzel günler bizim olacak. İyi günler bizim olacak. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. E, teşekkür ederim. E,
İlk turda sandığa gitmeyen vatandaşlarımız olmuştu başkanım. Onlar için bir çağrıda bulunmak ister misiniz? Bugün tekrar bir çağrıda.
yaptık, yaptık. Onlar için tekrar bir daha çağrıda yapalım. Geç kalmadıysak eğer. Zaten yapmıştık. Sosyal medyalarımızda, basında, e, gerekirse ev gezmelerimizde herkesi davet etmiştik. Bu, bu turda vatan, yani vatanını sevenin sandığa gitmesi gerektiğini söylemiştik. İnşallah arkadaşlar uyar. Herkes katılım daha fazla olur inşallah. Bekliyoruz. Bu iş inşallah hayırlara vesile olsun. İnşallah güzel günler, iyi günler bizim olacak.